Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, on bir Ocak iki bin yirmi beş tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son fiyat farklılıklarını, aradaki detayları sizinle paylaştık. Şimdi arkadaşlar sıfır otomobil kampanyalarına gelelim. Bildiğiniz üzere hala Chery e, fiyatlarını açıklamadı. Bekliyor. Beklemeye devam etsin. Ba-, bu ay onu kampanyalarda yer vermedik. Çünkü açıklamayan fiyata kampanyasını açıklamanın bir mantığı yok. Arkadaşlar Citroen'le başlıyoruz. Sadece şunu belirtelim. Bu ay özellikle kampanyaların dozu biraz düşmüş. Bunu belirteyim arkadaşlar. Citroen. Citroen'lerde Ami'de iki yüz bin T L yirmi ay sıfır faiz, bu online'da var arkadaşlar. Bayilerde on iki ay. C beş Aircross, C dört, C dört X, elektrikli C dört E X'ler iki yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası mevcut arkadaşlar bayilerde. Bildiğiniz üzere Ö T V muaf da artık yerliye döndüğü için özellikle P S R grubunda, V A K grubunda, e, çoğu ithal arabalarda C S U V kategorisinde ciddi fiyatlarda indirim olur arkadaşlar. iki bin yirmi dört model ellerinde kaldıysa bunu belirtelim. Fiyat, fiyat da arkadaşlar Egea'larda yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz kredi var. dokuz yüz kırk beş bin liradan başlayan fiyatlarla diyor. Ve beş yüz E ile beş yüz X'te kampanyalar var gördüğünüz gibi. beş yüz elektrikli modelinde yüz elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz, beş yüz X'te de arkadaşlar yüz elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz mevcut. Ve Ford. Ford sessiz sedasız satışlarına devam ediyor arkadaşlar. Ciddi bir boyutta satışı yok ama yine de bir eğrisi var. üç yüz bin T L on iki ay bir on dokuz faiz fırsatı var. Otomobil kategorisinde gördüğünüz gibi Kuga, Puma ve Focus'ta. Ve peşin alımlarda da arkadaşlar yine bir indirim var. E, satış fiyatını ek, e, Puma Titanium'da yüzde iki, Focus'ta yüzde dört, e, Mustang Elektrik'te yüzde beş. Marka Honda. Honda'ya baktığımız zaman arkadaşlar bu ay bize zamla karşılık vermişti. Paylaşmıştık fiyatlarını. yüz on beş bin T L indirim diyor. Büyük ihtimal liste fiyatını, hani fiyatını arttırmadan önce bir indirim yapıyorlar ya, daha doğrusu arttırdıktan sonra ondan bahsediyor. Ve bayiye giden varsa bize bilgi verirse iki yüz elli bin T L on iki ay iki doksan dokuz faiz fırsatı. Honda Civic'lerde de yüz bin T L'ye varan indirim diyor. Bayilere gidip detaylı bir şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Hyundai'de Kona modellerinde e, faiz fırsatı var. Elektriklisinde gördüğünüz gibi arkadaşlar on iki ay sıfır faiz. Yani Hyundai'nin tüm elektrikli modellerinde faiz fırsatı var. E, Ioniq beşte üç yüz bin T L on iki ay sıfır faiz. Ioniq altıda aynı kampanya mevcut. Ve Kia arkadaşlar. Kia'da Picanto'ya baktığımız zaman iki yüz bin T L on iki ay sıfır faiz. Stonic'te de iki yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz var. Ve arkadaşlar i V dokuzda da yedi yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz yine devam ediyor. M G cephesine baktığımız zaman da M G'nin yeni H S normal turbolu benzinli, e, motoru iki yüz bin T L'ye on iki ay bir doksan dokuz, hiç cazip olmayan bir faiz fırsatı mevcut. Zaten biliyorsunuz fiyatlarına da zam gelmişti iki aydır.
Nissan'a baktığımız zaman Tekna paketinde Juke'da arkadaşlar yüz bin T L nakit indirimi ve üç yüz bin T L on iki ay sıfır faiz fırsatı mevcut. Ticari müşterilerde de beş yüz bin T L'ye altı ay sıfır faiz mevcut. Qashqai'nin de Design Pack'te arkadaşlar yine iki yüz bin T L nakit indirimi ve yüz yirmi bin T L on iki ay sıfır faiz. E, ticari müşterilerde beş yüz bin T L altı ay sıfır faiz. Opel'e baktığımız zaman Opel'de Corsa'da on iki ay yüz elli bin T L sıfır faiz ya da yüz elli bin T L'ye on iki ay bir doksan dokuz. Mokka'da da aynı şekilde arkadaşlar. Bu kampanya devam ediyor. Astra'da da yine böyle bir kampanya mevcut. Ve Peugeot'a baktığımız zaman Peugeot'da arkadaşlar iki bin sekizde iki yüz elli bin T L'ye on iki ay sıfır faiz mevcut. E, üç bin sekizde üç yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz faiz fırsatı var arkadaşlar. sıfır faiz yok. dört yüz sekizde yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz mevcut. E, beş bin sekize de baktığımız zaman üç yüz bin T L on iki ay yine bunda da bir doksan dokuz faiz mevcut arkadaşlar. Ve Renault. Renault'da bildiğiniz üzere Ö T V muaf kapsamında artık eli kuvvetlendiği için, e, bu ayki kampanyalarına bakalım. Elektrikli Megane'da arkadaşlar üç yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz, yine kampanyanın dozu düşmüş. Clio, Megane Sedan ve yeni Duster'da iki yüz bin T L on iki ay bir doksan dokuz faiz fırsatı mevcut. Bildiğiniz üzere Megane'da on iki ay iki yüz bin T L sıfır faiz vardı geçen ay. Artık onları düşürmüşler dozlarını. Ne de olsa bize gelecekler. Evet, diğer bir marka Skoda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, bir Premium bir beş D S G ve Monte Carlo donanım seviyelerine geçerli yüz elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz faiz fırsatı ve Kamiq bin dört yüz yetmiş iki liradan başlayan fiyatlar diyor. Yeni Octavia'da da arkadaşlar iki yüz bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz, Kodiaq'ta da tüzel müşterilere özel bir milyona on iki ay iki doksan dokuz var. Scala'da ise yüz elli bin T L on iki ay sıfır doksan dokuz mevcut. Ve bir diğer Japon Suzuki arkadaşlar dört çarpı dört uzmanı diyerekten, e, S-Cross ve Vitara'da üç yüz yetmiş bin T L on iki ay sıfır faiz ve yüz yirmi bin T L indirim avantajı diyor. Ve küçük canavar, e, Swift'te ise iki yüz seksen bin T L on iki ay sıfır faiz ve altmış bin T L indirim. Toyota'da arkadaşlar Renault gibi yine, e, bu ay özellikle Ö T V muaf kapsamına girdiği için sadece fiyatlarının başlangıç fiyatlarına verilmiş. Sıfır faiz kampanyalarına ilgili herhangi bir durum yok. Volkswagen'de zaten standart her zamanki uygulamasına devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ay kampanyalarda dozlarında bir durulma var. Son durumda bu şekilde. Bayilere gidip de son durumları sizin için paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.